Seçim çalışmaları kapsamında yaptığı ziyaretlerde emekli vatandaşların büyük ilgi gösterdiği C H P Denizli Milletvekili adayı Şeref Arpacı, Millet İttifakı iktidarında emekliye bahar sözünü hatırlatarak, emekli bayram ikramiye tutarının asgari ücret seviyesine yükseltileceğini, Kurban Bayramı'nda ise ikramiye olarak emekliye on beş bin lira yatırılacağını söyledi. Denizli'nin birçok noktasında halkın içinde seçim çalışmalarına devam eden Cumhuriyet Halk Partisi, C H P, Denizli Milletvekili adayı Şeref Arpacı, Çınar'da vatandaşlarla sohbet etti. Büyüklerin ellerinden öpen, halkın hal ve hatırlarını soran, vatandaşlarla kucaklaşan Arpacı, vatandaşın istek ve talebini dinlerken, Millet İttifakı iktidarında hayata geçirilecek çalışmaları paylaştı. Arpacı, özellikle emekli vatandaşların bayram ikramiyeleriyle ilgili C H P Genel Başkanı ve Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun sevindirici ve büyük ilgi gören vaadine yönelik soruları da içtenlikle cevap verdi. on beş binası lira yatacak. Halkın iktidarında emeklilerin de hak ettiği güzel bir hayat yaşaması için ne gerekiyorsa yapılacağının altını çizen Arpacı, C H P Genel Başkanımız ve Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun emeklilerimizi sevindiren, heyecanlandıran, mutlu eden o vaadini her gittiğimiz yerde emeklimiz soruyor, bizler de yanıtlıyoruz. Millet İttifakı iktidarında yani halkın iktidarında artık emekli bayram ikramiyeleri, asgari ücret kadar yani güncel tutarla sekiz bin beş yüz liradır. O arada Ramazan Bayramı da buna dahildir. Kurban Bayramı'nda sekiz bin beş yüz liranıza ilaveten bu Ramazan Bayramı'nda oluşan altı bin beş yüz liralık fark da ek ödeme olarak hesaplarınıza yatacak. Özetle önümüzdeki Kurban Bayramı'nda banka hesabınıza tek seferde on beş bin lira yatırılacak. Emeklimiz çifte bayram yaşayacak. Emeklimizin halkın iktidarında yüzü gülecek. Emekli vatandaşlarımız hakkı olanı alacak dedi.